Videoya geçmeden önce arkadaşlar kısa bir duyurum olacak. Biliyorsunuz ki dünkü videoda zaten söylemiştim. Discord'umuz 1-2 gün içerisinde yapılacak demiştim. Discord'umuzun %70'si falan bitti. Sadece bot ayarlamaları, fotoğraflamalar falan kaldı. Açıklama kısmında zaten bulabilirsiniz Discord linkini. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bugün Generic Roleplay'in oyununun videosunu çekeceğiz. Zaten Roleplay dediğimde zaten çoğu oyunun Roleplay'ın meslekleri var. Bugün de zaten mesleklerini falan tanıtacağım. Nasıl para kasılır onları da göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce köylü teamına yani mesleğine geçince burada iki tane yer var. Bunlar şöyle gruba katılınca arkadaşlar her gün size 300 lira para veriyor. Nasıl verecek derseniz gruba mesela girdiniz. Arkadaşlar buraya gelip C'ye basınca, basılı tutunca size böyle bir yer gösterecek ve 200 lira yanında size yani 200 lira gelecek diye bir yazı geliyor. Bunu yaptıktan sonra iki yere de aynı yerleri yaptıktan sonra toplamda 300 lira size para geliyor. Zaten köylü temında bulunca yani burada doğunca sol taraf barbar GT'ye yani şehrine, sağda normal işte insanların yaşadığı arkadaşlar şehire gidiyor. Biz ilk önce şehir yani gerçek şehire gideceğiz. Arkadaşlar siz böyle bir yere geldiniz. Şimdi kapıdan giriyorsunuz, geçemiyorsunuz. Size böyle bir yer gelecek. İşte Givel'ın Admins gibi yer. Oraya girdikten sonra bir süre bekleyeceksiniz. Ama arkasında arkadaşlar bir tane şehirli olması lazım. Yani burada birisi işçi oturması lazım. Yoksa giremezsiniz. Mesela buraya oturduğunuzda işçi yok diyor. Sonra tekrar gel diyor. Yani burada işçi olmazsa siz de buraya oturamıyorsunuz. Buraya oturduktan sonra görüyorsunuz vatandaş temi geliyor. İçeriye artık girebiliyorsunuz. Şimdi size böyle bir yer karşılayacak. İlk önce balta dükkanına bakalım. Balta ne yapıyor derseniz zaten biraz sonra da gösteririm videoda yer kalırsa. Şu ağaçları kesmenize yardımcı oluyor. Bu baltaları işte kestikten sonra her biri 5 TL. Ama lider ver şu an zaten %35. O mesela 5 TL'nin %35'ini lider alıyor. Lider de böyle para kazanmış oluyor. Orak dükkanına gelirsek arkadaşlar burada mesela orak aldınız. Gittiniz tarlaya. Tarlada işte ismini unuttuğum bir tane şeyi kazıyorsunuz. İki tane yani bir tanesi 2 TL yapıyor. Onların da zaten %35 vergisini lider alıyor. Hammer Store'a geldiğinizde de burada yine Hammer'ı aldığınızda mesela bu ev yani yapılmamış. Bir tane yapılmamış şey bulayım.
Arkadaşlar oyunda yapılmamış ev olmadığı için gösteremeyeceğim. Mesela bu ev daha yapılmamış. Hammer'la bunu vurarak arkadaşlar evi yapabiliyorsunuz ve her biri 1 lira olan veya 0,5 TL olan size para gelecek. Böyle de para kasabilirsiniz. Ayrıca hammer'ı burada vurarak da mesela kapıda barbarlar gelip bu kapıyı yıkmaya çalışacaklar. Gardiyanlar barbarı öldürürken siz de kapıya yani vurulmaması için, yani kırılmaması için siz de hammer'la kapıyı vurarak para kasabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar lider de burası zaten lideri, sadece lider girebilir diyor. Lider burada ne yapabiliyor? Para yağmuru falan yapabiliyor. Zaten görüyorsunuz. Para yağmuru yap diyor. Ve arkadaşlar liderle konsey üyesi şöyle bir göstereyim. Konsey üyesi bu arada 2000 lira falan, yani oyunun en pahalı mesleği. Artık para ben hiç olmadığım için yani kaç para verdiğini bilmiyorum. Hemen gidelim. Buraya geldiğinizde lider ile konsey üyesi burada oy verebiliyor. Oy verdiğinizde arkadaşlar yaklaşık 250 lira falan, 200 lira falan lider ve konsey üyesi para alıyor. Vatandaşın listeye çıkarmasını zaten bir tane konsey üyesi yarım oy verebiliyor. Liderin oyu 3 arkadaşlar. Ve ayrıyetten arkadaşlar bir kural var. Yani oylayabiliyorsunuz. Gardiyanlar oy verebilirsin mi diye. Onunla o konsey üyesi ve liderler evet veya hayır derse ona göre gardiyanlar oy verebiliyor veya veremiyor. Gardiyanlara gelirsek arkadaşlar, gardiyanların burası. Burada kapı canı diye bir şey var. Yumrukla bunu vurarsanız arkadaşlar kapı kırılır. Yani şu yeşil şey bitince kapı kırılır ve hapistekiler kaçabiliyor. Şimdi zaten burada gardiyan alabiliyorsunuz. İşte kelepçeleriniz oluyor. Mesela wanted olan arkadaşları tutuklayıp buraya atabiliyorsunuz. Sonra lidere vergi veremiyorsunuz. Yani vermek mümkün değil arkadaşlar. Herkes size kıskanç oluyor. Yani siz hapise onları attığınız için de sizi böyle yani sizi öldürmek isteyebilirler. Ondan silah olan kişilerden uzak durun derim. Arkadaşlar doktor teyamlı yani mesleğine geldiğinizde de şöyle bir yer karşılayacak size. Doktorun ofisi diye bir yer. Buraya doktor oturunca belirli miktarlarda para, yani Lims, Canal, Virgil diye bir yerler var. Oradan para alarak da mesela ben buradan bir tane can alacağım. Burada olarak arkadaşlar hem doktor para kazanıyor hem de sizin canınız iyileşiyor. Doktor da buradan geçebilirsiniz. 250 para. Ben şu an geçmeyeceğim.
Meslek geçmeden de arkadaşlar para kasmak mümkün. Zaten o orakları filan story'dekileri göstermiştim. Bir yandan arkadaşlar mesela siz buradan da bir şey alarak, yani şimdi zaten göstereceğim. Mesela siz buradan 3 liralık bir şey aldınız. Burada oturan kişi %35'ini lidere veriyor. 3 liranın da kalanı da bu oluyor. Yani bunun oluyor. Diğer bütün dükkanlarda da bu yani şey aynı şey. Buradan fishnet aldığınız, yani olta aldığınızda şöyle sahil kısmı diye bir yer var. Sahil kısmına gidip aşağıda balıkları iniyorsunuz ve size zaten oksijen tüpü otomatikman geliyor ve balıkları onlara vurarak öldürüyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Ve burada 3 tane de meslek var. İşte temizlikçi. Temizlikçi işte yerlerdeki, mesela ben öldüm. Burada kalıntım kalıyor. Kalıntımı da onlar alıyor ve çöpe atıyor. Ve öyle para kazanıyorlar arkadaşlar. Soytarı ise insanları eğlendirmek için var. Muz kabukları oluyor. Muz kabuklarını yere atarak insanları düşürmeye çalışıyorlar. Ve radyolarından komik müzikler falan açabiliyorlar. Landlord'da arkadaşlar bildiğimiz emlakçı. Emlakçı işte insanların emekle alınmış parasını alıyor. Vergi ödememek. Çünkü mesela siz bir tane kiracısınız. Size her gün landlord geliyor ve paranızı alıyor. Yani kira bedelinizi. Mesleklerimiz böyle. Zaten çok bir şey de kalmadı. Bir de arkadaşlar iki tane yer var. Onu da göstereceğim. Bir tanesi orak şeyin aynısı. Göstereceğim zaten. Şuraya gittiğinizde arkadaşlar orak yeri falan var. Burada farm cart diye bir şey var. Farm cart otomatikman bunları kazıyor yani. Ve otomatikman para kazanmanızı sağlıyor. 300 liraya bunu alıp tarlada böyle V'ye basarak kendi tarla kartınızı, yani arabanızı çalıştırabilirsiniz. Bildiğiniz biçer döver arkadaşlar. Yani tarlada kullanılan biçer döver gibi. Arkadaşlar burası da kartı, yani bildiğiniz araba türü. İşte otobüs kartı, normal kart, bir de double kart var. Bunlardan bir tanesini alıp burada yarış yapabiliyorsunuz. Yani şurada göstereyim. Yani burada birincilikle bir tane bitiren, yani tabloya giren arkadaşlar var. 33 saniyede bitirmiş. İşte 17 saniyede falan bitirmiş. Yani burada kendinize göre tabloya girebilirsiniz hızlı giderek. Hemen buradan da çıkalım. Suya girdiğinizde zaten bir süre bir şey olmuyor. Sonra canınız gidebilir. Ayırdı zaten oksijen tüpünüz var demiştim. Oksijen tüpünü böyle kendinize hiçbir şey dokunmayarak doldurabiliyorsunuz. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.